Adana Büyükşehir Belediyesi'ne önceki dönemden kalan borçlar nedeniyle haciz geldi efendim. Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın makam odası tamamen boşaltıldı. Ortaya da şimdi izleyeceğiniz görüntüler çıktı.
Odamız bugün haczedildi.
Makam odası haczedildi. Başkan ortada kaldı.
Biz her yerde çalışıyoruz. Bizim için her yer çalışma odası.
Adana Büyükşehir Belediyesi iddiaya göre 4 yıl önce parke taşı döşeme ihalesi verdi.
Yaklaşık 30 milyona yakın Büyükşehir Belediyesi'nde iş yapmış bu firma.
İddiaya göre önceki belediye başkanı borcu ödemeyince alacağını tahsil edemeyen şirket mahkemeye başvurdu.
2016'nın mevzusu bu. Ben buradan soruyorum alacaklıya. 2016'da, 2017'de aklın neredeydi? Toplam alacağı şu anda 5 milyon 800 bin lira.
Belediye başkanı değişince haciz şu anki başkan Zeydan Karalar'a geldi. Makam odasında ne varsa alıp götürüldü. Karalar bomboş kalan makam odasında yere oturdu, işine kaldığı yerden devam etti.
Ama aslında benim odaya da ihtiyacım yok. Çünkü genel olarak sahada olduğum için odaya ihtiyacım yok.